Arkadaşlar kanalıma ve hayatıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yoğun geçen bir cumartesi. Dersim vardı. Derse gittim saat üç gibi. Saat şu an sekize on var ve biz daha eve yeni geldik. Bugün cumartesi pazarı vardı. Pazardan alışveriş yaptık. Şöyle salkım domates almış Hakan. Çok güzel kokuyorlar. Ondan sonra patates almış yine. Şöyle pazarın patatesi güzel oluyor. Şöyle bir buçuk kilo fasulye. Nilhan fasulyeyi çok seviyor, söylemişimdir. O yüzden sürekli fasulye yapacağım artık bu yaz. Galiba öyle olacak yani. Sonrasında soğan almış. Sonrasında dereotu, maydanoz, bir de nane almış. Dereotundan bir poğaça yaparım. Sonra BİM'e girdik. Daha doğrusu Nilhan arabada uyudu. Ee, Hakan tek başına girdi. Şöyle bir ekmek. Pilavlık bulgur almış. Ondan sonracığıma. Bu arada sarma saracağım İnşallah. <laughs> Sarmayı sarmak için de pirinç istedim. Baldo. Bu arada geçen gün e, bir takipçim sormuştu. Ben BİM'in efsane baldo pirincini çok seviyorum. Pilavları çok güzel oluyor. O yüzden bunu tercih ediyorum. <laughs> Bir de arkadaşlar şöyle toz şeker almış Hakan. Ee, arkamda görüyorsunuz zaten. Bir sepet çilek aldık ve, ve çilek reçeli yapacağım. Bugün arkadaşlar dersten sonra e, şöyle biraz çarşıda gezelim dedik. Ondan sonra A V M'ye girdik. Gratis'te şöyle şu indirime girmiş. yirmi dört liraydı. İnternetten sipariş versem kargo parası ödemek zorundaydım. Bu banyo temizliği için kullanılıyor. Otellerde kullanılan bir şey. Herkes çok methediyordu. Ben de çok merak ediyordum. Ee, bunu bir <laughs> deneriz sizinle inşallah. Sonrasında bugün e, takıcı bulamadığım için burada e, bir takıcıya girdim. Fiyatlar çok çok uçuktu. Yani biraz daha üstüne para koysam altın, gümüş. Gümüşü zaten alırım da altın alabilirdim yani. Şöyle gratisten toplu küpe seti aldım. Birisi böyle. Bunlar on altı yetmiş beşti yanlış hatırlamıyorsam. Birisi de böyle. Geçen aldıklarım hep kaybolmuş falan filan. Bir de gratisten kasa arkasında Dove'un bu altı yüz milimlik şampuanı yirmi dokuz liraya geliyordu. Bu da gratis alışverişimiz. Böyle pazar market alışverişimizi de yaptık. Bugün çilek inşallah ayıklayacağım hatta şimdi. Hava yine inanılmaz sıcak. Yüzümün parıltısından anlıyorsunuzdur. Bu arada güneş gözlüklerimi bile çıkarmadım. Güneş çok kötü yakıyordu. Hakan bugün sabah BİM'den antrikot almış. Onu da çıkmadan zeytinyağıyla baharatla marineledik çıktık. Şimdi büyük ihtimal Hakan etleri pişirir. Ben de çilek reçeline geçerim. Biliyorsunuz uzun zamandır çilek reçeli yapmak istiyordum.
Bakalım şuraları yerleştireyim. Sonra çilek ayıklamaya geçeyim. Diyorum ki önce saplarını ayıklayayım, sonra yıkayayım. Sonra zaten bu gece şekere basacağım. Yarın sabah da pişiririm diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu da marinelediğimiz et. Böyle mis gibi de kokmuş. Şimdi bunları döküm tavada büyük ihtimal pişireceğiz. Yanına da makarna suyu koyduk. Makarna yapacağız. Yalnız ben e, yemekten önce biraz e, çilek ayıklamak istiyorum. Çilekleri ayıkladım. Şimdi şu küçükleri ayrı bir e, reçel yapacağım. Şurada orta boy. Şurada da yiyeceklerimiz var. Geçen hafta aldığımız şeyler de bunun içine ayıkladım. Onları da sonradan koyacağım. Bunları da böyle suya bastırdım ama tekrar süzgeçten falan geçireceğim inşallah. Bakalım. Sonra da bu akşam şekere bastıracağım. Yarın da pişireceğim. Ee, ben çilekleri ayıkladım. Ondan sonra güzelce kaç su yıkadığımı bilmiyorum. Birkaç yaprak kalmış ama o kadar olur artık. Sonrasında burası iki buçuk kiloydu, ölçtük. Şekeri kantarın üstüne <laughs> koyduk. Tartının daha doğrusu. Ondan sonra üstüne de e, şey koyduk. Süzgeci. Burası iki buçuk kiloymuş. Genellikle iki kiloya sekiz bardak falan diyorlar. Biz de buraya on bardak koyduk.
Ondan sonra bir tane daha var. O da bir buçuk kilo. Onu da başka bir tencereye yapacağım şimdi. İki tencere olacak. Bunlar sabaha kadar bekleyecek. Ee, yarın da sulanmış olur. Sulandıktan sonra da ben şey yapıyorum arkadaşlar. Kaynatmaya başladıktan sonra köpüğü çıkmadan şöyle çok azıcık bir tereyağı koyuyorum ki köpüklenmesin. Yani köpük alma derdiniz de kalmıyor. E, reçellerde püf noktası buymuş. O tereyağı gerçekten hani köpük problemini ortadan kaldırıyor. Çok da iyi oluyor açıkçası. Ee, geçen sene çilek reçeli yapamamıştım. Tam sınav zamanına denk gelmişti. Bu sene nasip oldu. İnşallah yeme yemek de nasip olur. Şimdi e, biz bu arada eti falan pişirmedik. Sadece e, makarna yaptık. Makarna yedik. Çünkü Nilhan çilekle karnını doyurdu. Dedik hadi eti yarın da Nilhan'la beraber yiyelim. O yüzden eti pişirmedik anlayacağınız. Şimdi çayımızı demledik. Sofra duruyor. En azından dedim şu çilekler ortadan kalksın bir. Diğerini de buraya ayarlayacağım. Ondan sonra mutfağı toparlarım. Bugünlük işim bitsin artık. Ee, yaprak sarmak istiyordum bu gece ama o biraz imkansız olacak. Çilek çıktı çünkü. Neyse bakalım hayırlısı. Bu arada kutudaki şekerim de tam yetti. Şimdi diğer şekerimi de ayarlayayım. Ondan sonra onların poşetlerini de şeye boşaltayım. Şu e, alınanları da yerleştireyim. Artık bugünlük diyorum ya işimi bitirmek istiyorum. Çünkü çok yorgunum. Suratımdan da anlaşılıyordur. Ve hava saat şu an ona geliyor. Hala çok sıcak. Yani bir esmiyor. Bu arada e, dün mü çektim size? Şöyle kısa bir şey. Onu da bunun arkasına koyarım. Kırmızı kum yağmış. Suriye kumuymuş galiba. Onu da bugün başka birinden öğrendim. Arabalar, balkon, sandalyeler, masa hepsi kum içindeydi. Dün Hakan evdeydi sağ olsun. Balkonları o temizledi. Ben de diğer işleri yaptım o onları yaparken. Güya tam temizlik bitti dedim ama bir de böyle bir şey çıktı. Bir de arkadaşlar şu camı normalde açık bırakmam. Ee, ondan sonra o camı açık bırakmıştım o gecede. Çünkü yaprak kımıldamıyordu. Bütün tezgahın üstü ta çaydanlığa kadar kıpkırmızı kum olmuş. Artık kahvaltıdan sonra ben de oraları temizledim. Öyle dün ne yaptık başka? Bütün gün yattım arkadaşlar. Çok sıcaktı, kıpırdayamadım bile. Bugün biraz daha e, düne göre hava iyi. Neyse çenem de düştü. Görüşürüz yine. Günaydın. Dün gece sanki kum yağmış. Bakar mısınız? Balkonum mahvolmuş. Ve buradan da içeri girmiş her yer toz. Çok fena durumda şu an. Şok olduk. Arabaların üstleri de böyle. Dün gece bayağı bir bir şey olmuş. Minderler falan batmış.
Arkadaşlar günaydın. Ay yanlış ocağı yakmışım. Sonunda bu suyunu salmış. Şimdi göstereceğim. Ocağın altını yakarsam. Bayağı saat üçe geliyor şu an. Daha yeni saldı yavaş yavaş. Bu da hiç salmamış gibiydi. Bu da salmış. Bunu da şimdi yakacağım altını. Sonrasında kırk kırk beş dakika e, kaynatacağım. Yalnız orası yanmıyor. Bir bunu düzelteyim. Limon tuzu mu koysam, limon mu sıksam bilemedim. Limon tuzu da oluyor, limon suyu da oluyor.
Ben tereyağını.
Tasaya kadar köpük oldu, taştı. Önceden alsaydım bu kadar köpürmeyecekti. Şu kadar köpük çıktı iki tencereden, o da ayrı bir mevzu ama yine de daha önce alsaydım sanki daha az köpürecekti. Neyse şimdi kaç dakika oldu? yirmi dakika falan olmuş. yirmi beş dakika daha kaynatacağım. Son beş dakikada limon tuzunu koyacağım ve kapatacağım. Kavanozlara vakumlayacağım. Hatta bir tanesini de şimdi yemek için, e, yani kahvaltılarda yemek için kendimize göre vakumlamadan koyacağım. İnşallah sulu olmaz. Sulu olunca hiç sevmiyorum çünkü. Reçelleri şöyle güneşe aldım. Daha soğumadılar. Kıvam biraz sulu geldi. Güneşlendirmeyince de sulu kalıyor. O yüzden böyle yaptım. Ama soğuyunca da kıvamını alacakmış gibi geldi. Tabağa almıştım çünkü kıvam bakmak için. Ay umarım olmuştur. Şöyle biraz güneşte beklesinler. Bu arada gök gürlüyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Yağmur da geliyor şansıma. Birazcık burada dursunlar bakalım. Kızlar vallahi kavanozun kapağı bir açıldı. Bütün sıcak reçel elime döküldü. Parmağım şu an bu sıcakta yandı bayağı. Suya tuttum falan ama geçmedi yani. Ay çok kötü. Şunları dedim ki hani kapakları çok iyi kapanmıyor ya, şeye koyayım. Hani bu, bu yaz tüketeceklerim, tüketeceğim için buzdolabına koyayım dedim ama tutamıyorum bile şu an. O kadar kötüyüm. Reçeller oldu. Kavanozlara koydum ama biraz sıvı oldu. Bunları güneşte bizim hani bekletmemiz lazım ama balkonda da şu an çok toz olduğu için dedim sulu sulu yiyelim, ne olacak, nasıl olsa biz yiyeceğiz. Bu arada dün yapmadığımız eti bugün inşallah yapacağız. Şimdi döküm tavayı ısıtıyoruz. Dünden de makarnamız vardı. Ee, makarnayı da ısıttık. Burada da market alışverişi var. Onları da size gösteririm. Şimdi tava biraz daha beklemesi lazım. Bu arada parmaklarım hala acıyor. Çok kötü yandım çünkü. Öyle.
Vallahi yorulmuş, bitkin, yanmış bir Reyhan görüyorsunuz şu an. Ben e, reçelleri gösterdim sanırım. Şöyle şunu yarın tadacağız bakalım. E, koyu kıvamlı olsun diye yapılması gereken bütün yöntemleri yapsam da güneşte bekletmek dışında. Güneşte çıkarttım ama toz olduğu için e, çok fazla tutamadım. O yüzden geri içeri aldım ve tencereyi tekrar kaynattım. Limon sıkın demişlerdi. Limon sıktım. Yine de koyulaşmadı. Yani nasıl olsa biz yiyeceğiz. E, lezzetli olsun yeter. Yani böyle doğal olsun daha iyi. Çünkü çilek reçelini seviyorum. Hazır almak da istemiyorum. Arkamın dağınıklığını görüyorsunuz şu an. <laughs> Baştan aşağı dağınık. Yemek sofrası da aynı şekilde dağınık. Şimdi ben e, şurada gördüğünüz üzere yaprak çıkarttım. Yaprak saracağım şu an. Yani bu yorgunun üstüne yorgunu katacağım. Ee, yalnız yaprakların kalanını nasıl saklayacağımı bilmiyorum. Yapraklar salamura olmuyor galiba. Susuz bir şekilde pet şişede. Arkadaşım getirmişti. Onu da bilmiyorum nasıl saklayacağımı. Ziyan etmek de istemiyorum. Belli bir harç hazırlayacağım şimdi. Sarabildiğim kadar, yani bir tencere şu tencere kadar sarabilirim diye düşünüyorum. Umarım yapabilirim. Bunları da size yine e, vloglarım, e, sarmayla imtihanımı görürsünüz.
Aldıklarımı da size göstereyim.
Şu poşet şurada kalmış. Şimdi şöyle bir tane yeşil çay aldık. Tarım Kredi Kooperatifi'nin yeşil çayı. Her sabah bir fincan içiyorum biliyorsunuz. Bitmişti. Sonrasında yine şöyle şerbet yapmadık. Gerçi bu çok az ama yine böyle Nilhan çok sevdi şerbeti. Yine Reyhan almış Hakan. Ondan sonra şurada şöyle tereyağımız var. Genellikle sütaş kullanıyoruz. Bunun fiyatı da bayağı bir artmış. altmış üç yetmiş beş yazıyor. Üstüne basıyorlar bunun. Sonrasında şöyle altı yüz gram kıyma almış Hakan. Bunu ben şey yapacağım arkadaşlar. Buzdolabı poşetine böleceğim. Geçen gün bu şekilde koyduğum için çok zorlandım. Erimesi falan da zor oldu. O şekilde koyacağım. Sonrasında şöyle İzmir tulum peyniri almış Hakan.
Niye Hakan diye belirtiyorsam sürekli. <laughs> Sonrasında şu Duru'nun e, duş jeli etkisiyle olan sabunu var biliyorsunuz. Biz bunları önceden çok kullanıyorduk. Sonradan nedense bıraktık. Mavisi de siyahı da yeşili de çok güzel. Ama en güzeli okyanus e, tazeliği. Bunu sevdiğimiz için bir tane de böyle bundan almış. Duş jelleri çünkü çok çabuk bitiyor. Ve böyle çok iyi temizlemiyormuş gibi. Ben de açıkçası sabunu daha çok seviyorum ama niye kullanmıyorsun diyeceksiniz. Çok kireç yapıyor, sabun artığı yapıyor. O yüzden istemiyorum aslında. Yoksa sabun bana daha iyi geliyor. Şöyle küçük e, salatalık almış. Dün pazarda bulamadım demişti. Sonrasında İlhan'a gece içmesi için şöyle e, üç tane süt almış. Bir yandan da buraları artık yavaş yavaş toplayayım. Şöyle üç baş sarımsak almış. Sarımsak diyorum. Bakalım Tarım Kredi'nin mi bu? Yok, bu Yunus'un. Burası üç yüz elli beş lira tutmuş. Bu da diğerinin mi? Evet, burası da otuz üç lira tutmuş. İzmir Tulum'la e, Yeşilçay'ı Tarım Kredi'den almış. <laughs> Arkadaşlar bu saatler bir de e, öğlen saatleri çok fena alerjim coşuyor. Çok garip. Şöyle kakao almış. İki tane mi? Üç tane almış. Böyle e, ıslak kek falan yaptığım zaman kullanıyorum. Makarnamız azalmıştı. Şöyle bir spagetti almış. Dirsek almış. Hoş geldiniz anneciğim. Tamam. Şöyle ince uzun yine. Ay. Burgu. Bir de yüksük. Ben bunu niye düdük makarna diye hatırladım ki şu an kendime çok güldüm. Sonra burada Ekici taze kaşar almış. Aa, bu şekilde satılıyormuş. Buna da bakarız tadına. Sonra bir de Ekici'nin beyaz peyniri var. Tamam anneciğim, bakayım. Aa, meyve suyu mu aldın? Hadi bakalım. Bir de böyle böreklik beyaz peynir almış. Alışverişimiz bu kadar. Ha, devamı şimdi geldi. <laughs> Şimdi ben sarma yapacağım. Buradan da sarmaya geçeceğim. Kuş üzümü istedim. Şöyle kuş üzümü aldırdım. Bir de süt tozumuz bitmişti. Ee, süt tozu aldırdım. Niye kadrajdan çıkıyorsam. Alışverişimiz de bu şekilde arkadaşlar. Hem pazar hem market alışverişi. Bayağı böyle e, eksiğimizi aldık diyebilirim.
Şimdi hızlı bir şekilde buraları toplayayım. Sonrasında e, sarma işine geçeceğim. Yapraklarını ıslattım. Yumuşak olduğu için e, sıcak suya koymanıza gerek yok diyor. Hemen üstüne soğuk su koydum. E, çok sararsam da buzluğa atacağım. Kalanını da büyük ihtimal, e, şimdi arkadaşa sordum. Onun annesi de yaprak sarması çok yapıyor. Dedim siz ne yapıyorsunuz böyle kalınca? Buzluğa atıyoruz dedi, buzdolabı poşetine koyup. Onları da buzdolabı poşetine koyup buzluğa atacağım. Ama ilk önce şu tezgahı e, çalışma alanı yaratmam lazım. Çünkü sarmanın içini hazırlayacağım. Hazır. Bunları böyle kullanmak istediğimde daha kolay kullanabilirim. Yani en azından altı yüz gram lazım olursa hepsini çıkarırım. Daha çabuk erirler. Diyorum ya, geçen gün çok e, bayağı bir sıkıntı çektim bu konuda.
Şimdi böyle büyük olanlarını aldım. Küçük olanlarını eledim.
Tamam, akşam yıkayayım seni.
Öyle diyeyim.
Biraz
İnşallah e, sonradan kullanabilirim. Şimdi sarmanın içine geçeceğim. Onunla devam edelim. Yalnız bir tarif bakmam lazım. Arkadaşlar şimdi şu bunları önce zeytinyağında birazcık kavuracağım. Zeytinyağlı yapıyorum bu arada sarmayı. iki su bardağı pirinç var. Birazcık tarçın koyacağım diğer baharatlarla beraber. Şurada da üç tane soğan var. Dağınık bir şekilde başladım. Çünkü bir an önce içi hazırlamak istiyorum. Azıcık salça koyacağım. Azıcık da domates koyacağım. Böyle tam e, yaz sarması olacak. Bu iç harç çok güzel oldu arkadaşlar. Keşke kokusunu yollayabilsem. Tam zeytinyağlı böyle yaz mevsimi için. Oh mis gibi. İçinde tarçın da var. Azıcık maydanoz da koydum. Şimdi sarmaya oturacağım. Yapraklarımı yıkadım iki üç su. Şimdi devamı gelecek artık. Diyorum ya, yoruldum ve konuşasım kalmadı.
Sarmalar bitti, ben de bittim. Saat on ikiye geçti ama bitirdim. Mis gibi de oldu. Şimdi ortalığı toparlayıp hemen yatacağım. Bugünlük benden bu kadar olsun. Bu videoyu burada kapatayım. Sonraki videolarda artık tatlı telaşlarımla görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.